Üşüyorum. Bu yalnızlık denen illet üşütüyor yüreğimi. Anılarımı terk ediyorum her gece. Kalbimden koparamıyorum seni. Tel tel acıya acıya kahrediyor beni. Beni sensizlik. Umutlarım devrik, gönlüm yıkık. Gittikçe esir oluyorum yalnızlığa. Sensiz geçen gecelerin sabahına. Uyanmak ne zor bir bilsen. Hasretin bağrımda yara. Gözlerin gözlerime sürgün olmuş yar. Aşk adına ne varsa terk edip gitmiş beni. Yalnızlık yoldaşın olmuş. Üşüyorum yar. Yalnızlık dedim de, yalnızlık dedim de. Sahi sen de üşüyor musun geceleri? Avutamaz olur musun sen de yüreğini? Senin de yanar mı kalbin? Uğrar mı sana da yalnızlık? Sen de erir misin her gece benim gibi? Söylesene yar. Bu yalnızlık ki seni bana yazdıran, gözlerime bakmadan yazdığım her satır bin ah ediyor şimdi. Sessizliğe mahkum olmuş yüreğimde. Bu kaçıncı bitişim? Hasretime bu kaçıncı şiirim? Dinmiyor sol yanımdaki yokluğunun sızısı. Ey yar, ben her gece üşüyorum. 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 Üşüyorum ey yar. Şiir aşktır, şiir hayattır, şiir hayatın ta kendisidir. Şiirsiz kalmayın dostlar. Eyvallah.